Arkadaşlar ben Mehmet Ali. Bugünkü videomuzda kutular çekeceğiz. Hemen başlayalım. Normal okçu tamamdır. Hı. Hadi. Tamam. Şunu yükselteceğim. Şu. Bir de heykel. Yani ben ikinci video attığımda bu altmış beş görüntüleme falan almış. O yüzden bir tane daha çekeyim dedim. Demek ki bunu çok izliyorsunuz. Ben de bir tane daha çekeyim dedim. Şöyle bakın bu setim var. Allah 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 Allah. Böyle. Hadi alın bakalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah kahretsin. Anne ne yapıyorum? Video çekiyorum ya. Annem geldi korkuttu beni arkadaşlar.
Bu da oyunun açılacak inşallah.
Sen bunu oynama.
Hmm.
Ben babam sandım, annem korkutuyor. Bu sefer annem korkutma aşamasına geçti. Neyse bu da bu da keselim. Bakın dondular. Buz ya setim. Açtılar. Bize bayağı bir şey lazım. Madenci. Zaten bir tane kalkanlı yetiyor. Estağfurullah Muhammed Resulullah. Sopalı saldırıyor. Allah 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 diyor. Hop. Oh. Gelin lan. Gelin lan, nereye gidiyorsun? Oh güzel para kazanıyoruz. Oh. Fullledik. Ama şuraya takma gidecek ve ölecek.
Neyse. O zaman biz de onunla saldıracağız. Ya da gitsin. Şimdi hepimiz öleceğiz. Gazın gaz gaz. Ana öldü ya. Üç tane, iki tane gitse ben, ben de gideydim onunla da. Kalabalık gitmedi. Bir kişi gitti. İki siyah yapsam yeterlidir kanka. İki siyah da okçu yapayım yeter zaten. Hadi. Tam sekiz tane okçu lazım. Abla sekiz çarpı üç yüz kaç eder?
Hı. iki yüz kırk. üç yüz mü?
Aha.
Ha, seksen iki bin civarı.
İyi. Neyse. Okçuları çağıracağım için biraz para biriktireceğim. Tamam bakalım kaç kişi geliyor? beş. Tamam beş. sekiz kişi gelmeli. üç. Tamam oldu. Da ama biraz daha yapak işte parayı. Bir tane bir yüz lira lazım. Tamam. Bu da ikisi oldu. İkisi ya da sopalı çağırırsak tamam. Bitti. Ona da bin lira lazım. Sopalıya da. Hı, tamam. Biz iki sıraya da e, cadı koyak diyeceğim de o kadar yer yok.
Hadi. Çekiyorum değil mi? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve Allah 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 Allah. Okçulara koyun. Ben hep öyle yapıyorum biliyor musun? Okçu gitti. Bir daha mı okçu gitti? Uy, cadıları var. Okçulardan çağırmam lazım bol bol. Ben oradan o kadar orduyuz zaten. Bize parto şey lazım. Kalkanlı. Toplam bize bayağı bir para lazım. Bayağı bir e, okçu lazım. Onların işini okçular bitiyor. Ama kalkanlılardan hiç kimse ölmemiş. Ya da biraz bayağı bir şundan çağıracağım. Tamam, yedi tane yeter. Şunlar da takviyede kalır. Uzattı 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 uzattı. Ya da çağırayım. Gelirler. Kaçsınlar. Zaten geri gelecekler. Ama onların gelmesi bir işe yaramaz. Takviyemiz gelecek. Adamlarımız gelecek. Okçular ölecek de bir şey. Zaten baskını yap. Ve bitti.
Şöyle, hemen birkaç tane dize söyleyin.
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Evet, hepinize görüşürüz ve bay bay. Ben oyun kapamamış.